Karşılıklı konuştuklarını asla unutmuyorsunuz. İşinizi kolaylaştırarak gidin. Şimdi have you heard? Bir kere yani cümlenin bir anlamı var tabii ama have you heard diye sana konuştuysa bu adam bir kere cevabında, değil mi? E, I my bir şey olmalı yani. Yani bunu, bunu bir kafanıza koyun. What famous footballer David Beckham says his greatest achievement. Yani burada bana soruyor duydun mu diye ama asıl kahramanımız kim? David Beckham. Is his greatest achievement. Actually no. He says ki öznemde bakın ikinci boşluktan sonraki cümlemin öznesinde de he says dediğine göre yani özne he diye geçecek, geçecek. Mesela burada he has had such a successful career, böyle bir kariyer diyebilmesi için kariyerinden bir kere öncesinde bahsetmesi lazım. Tamam mı arkadaşlar? Yani acaba bu işte greatest achievement mıdır? Hayır, yani adamın en başarısı, en büyük başarısından bahsediyor değil. Başka da he olan nerede var? Burada bak. He must have said something about his career playing for several well-known clubs. Actually no. He says şunu söylemiş olmalı. Bakın. Hayır, bunu söyledi diyorsun. Anlatabildim mi? Zaten burada duydun mu? Let me guess de bakın. Burası karşılığını vermiş. Adana doğru cevabımız olmuş. Yani burada artık şimdi bundan sonraki sorularda böyle tek tek çevirerek falan değil de hani orada sıkışırsanız da size e, bir faydası olacak şeyler söyleyeyim istiyorum artık, tamam mı? Yani hani yoksa işte kimse size sınavda çevirmeyecek. Yani biraz bu taktiksel bir şey olsun yani. kırk beşteyim. Many people believe that our personal information is quite safe if we have no apps on our phones. How true is that? Well, that depends. There is new software available that can collect information about your simply by using your Wi-Fi connection. Bak şimdi bunlar çok güzel şeyler. By using, şimdi tech e, expert by using Wi-Fi connection demiş. Yani konuşmasını devam ettiğini anlıyoruz. Bakın burada da by using this software demiş. Yani bu software dediğimiz hikaye zaten devamında da Wi-Fi network, bak Wi-Fi, Wi-Fi connection, Wi-Fi network. Yani şimdi bu adam by using your Wi-Fi connection dediğine göre şimdi adam bakın şimdi konuşma şöyle geçiyor. Tech expert Genel bir şey söylemiş, bana söylemiş. About you diyor ya. Bana söylemiş ama I'la da cevabını vermiş. Bak bu bize şöyle bir şey veriyor. Yani her ne zıkkımsa siz karşı tarafa soru sormuş olmalısınız ki adam I demiş olsun. Ya bunlar önemli şeyler. Yani sizi rahatlatacak. Mesela ya bu olacak doğru cevabınız, yoksa you demeyince adam ne diye I diye cevap versin ki? Bu adamlar karşılıklı konuşuyorlar neticede yani. Tamam mıyız arkadaş? Yani bunları lütfen unutmayalım. Sonrasında how can I o zaman monoloğa dönüşür. Burada genel bir şey olmuş. Burada da yes no sorusu var. Are there any? Yes no diye cevap vereceği için. Ya Adana ya Bandırma. What do you think is safe about this software? By using this software, I can see which Wi-Fi networks you have connected to. I can predict your financial and şimdi şunları burada mesela which Wi-Fi networks falan diyor ya, o da bence what kind of information could possibly learn through Wi-Fi connections. Bakın. Yani what kind of gibi genel bir şey sormalı ki adam şunu da öğrenebilirim, şunu da yapabilirim, bunu da yapabilirim diye açmış olsun. Çünkü Adana'yı söylemiş olsa bunları böyle açamazsınız. Yani bunları böyle açabilmeniz için yukarıda adamın toplu bir şey sormuş olması lazım. Şimdi geldim kırk altıya. kırk altı. Do you think there could be another planet in solar system other than the ones we already know? Why not? But if one exists, it must be quite distant from the sun. Oh, don't worry. If one is out there, they will falan filan. Bak şimdi. Jane, do you think bilmem ne. Gene bence büyük olasılıkla bakacağım tabii ki. Ama gene do you think, yani çünkü adam konuşmasını bak takip ettir aynı konuşmacı. Yani hep mesela insanlar e, karşı konuşmacıya da bakacaksınız ama aynı konuşmacı benzer tandans sergileyeceği için bak buradaki konuşmasıyla buradaki konuşmasının da uyum içerisinde olması lazım. Araya şuradaki konuşmacı tamam buraya ya da buraya öykünecek ama bu konuşmacı sabit gidecek yani böyle de bir yöntem var, unutmayın. Şimdi bakalım burada yani olasılıkla doğru cevabım ee, Bandırma. Astronomers, yani şimdi burada ara, araya astronomers are going to start solar system soon. Ama benim derdim planet in the solar system. Yani solar sistemdeki planet. Siz solar sisteme geçerseniz sıkıntı olur. Ayrıca soon'u niye kullanmış olalım? Do you think that scientists will ever be able to find another one? Oh, don't worry. If one is out there. Bakın.
They will find it. Bak, to find another one, they will find it. They dediği scientist olmalı. Yani şuradaki they'in de bir karşılığı olmalı. Aslında buradaki they sizi astronomers'a götürüyor. I hope people will be able to travel across the universe in the future. Ne alaka ya? Bir yürü git. Will people ever believe that there could be life on other planets? Konu off the topic. What if ne olur it was. Burada da zaten zaman uyumu sorunu yaşanmış. Ne oldu? Bandırma doğru cevabımız. kırk yedideyim. Have you ever read a book by Sir Arthur Conan Doyle? Yes. I've just finished reading The Return of Sherlock Holmes. Teacher, because it is the collected short story adventures. It dediği e, ne olacak? İşte bu adamın kitabı. Yani kitaptan bahsediyoruz. Araya başka bir şey gitmez. Can you tell us what you really like about the book? Şimdi burada because dediğine göre can you tell us olmaz. Why sorusu. Bak, why do you think? Niye böyle düşün? Why does the writer? Yazar değil ki benim mevzum. Kitap. Gene burada bak Sherlock Holmes'tan bahsediyor. Hayır. Bizim hikayemiz Sherlock Holmes değil. Sherlock Holmes'un kitabı. Bak, bunu iyi anlamanız lazım. O zaman kitaptan bahsetmeli. Why do you think the book is called so? Niye böyle dendi? Çünkü falan diye devam ediyor. Bandırma doğru cevabımız. Geldim kırk sekiz ve diyalogların son sorusuna, gıcık oluyorum ben bu diyaloglara. <laughs> Geldim şimdi. I don't understand how medication has become so popular and is practiced everywhere from the hospitals to schools. Oh, you are right. All you need. Yani burada şöyle bir şey var. Adam sürekli you'ya öykünüyorsa Jennifer konuşmasında I demiş olmalı. Anlatabiliyor muyum? Bunlar önemli yani. Bak, öyle düşünmeyi öğrendiğin anda sadece Ceyhan'da var yani. Başka da yok. Çünkü başka, bak başka türlü için burada siz şunu anlamıyorsunuz, tamam mı? Bu bir diyalog, karşılıklı konuşuyorlar yani. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Yani burada amacım artık biliyorsunuz hani soruları biraz da biraz böyle hani rahatlatayım. Bir tane fazla yaparsanız. As shown in a study in which, ya burada da restatement şimdi İngilizcenin İngilizce dengini bulacağız. As shown in a study in which young adults became better sleepers after three weeks of listening to classical music at bedtime, music can have a profound effect on our lives.
Güzel. Bakalım ne olacak? As shown in a study. Yani burada pasif olduğu için ee, öznemiz a study yani. Burada bir a study var. According to the result of study. Hayır, benim derdim a study. Gitti. A three week study, üç haftalık eğitim, üç hafta sonra falan demesi üç haftalık eğitim demek değil. Gitti. Burada zaten the end of a study değil. Bak benim öznem, yani buralarda özneyi iyi takip ederseniz music regularly at a bedtime in a study. Bu da olmadı bak. Benim öznem a study. Tek öznenin a study olduğu yer burası yani. Bunun özne olduğu nerede? As shown in a study değil mi? Araştırmada gösterildiği üzere. Araştırmamız var yani. Araştırma bunları gösteriyor diyebiliriz yani doğal olarak. Ne oldu bakın? Adana doğru cevabımız. Yani bunları siz böyle belki işletemezsiniz ama bunlara da dikkat edin. Yani öznemizi değiştirdiğiniz anda mevzunun konusunu değiştirirsiniz yani. Though dynasties changed over the thousands of years of Chinese history, many of the elements of Chinese life remained the same. Yani bu değişirken bunlar kaldı. Ana cümlem burası. Bir de şöyle bir şey var. Tabii ki şuradaki though'yu da karşılayan bir bağlaç, değil mi evladım? Olmak zorunda. Yani though ile olan kısım yan cümle. Many elements sarı ile işaretlediğim yer ana cümle. Şimdi if'i zaten although ile veremezsiniz. Gitti. Şurada while'ı koydunuz. Hani while although olabilir. Burada yet var. Ki yet coordinator ana cümle içine alır. Bak sarıyla işaretlediğim yer yukarıda ana cümleyi de aynısını koymuş. Buradaki however da olabilir ama however'ın içerisinde şurayı koymanız gerekiyor. Sarı kısmı however, çünkü bak ne demeye çalıştığımı iyi anlayın. Şimdi though bir adverbial clause ve adverbial clause tarafı yan cümle. Siz şimdi Ceyhan'daki yet'i koyduğunuzda oraya yet ana cümle içine alır. Sarı kısım gelmiş. However da ana cümle içine alır ama ne yapmış bak? Though'un içerisindeki cümleyi dynasties changed, changing dynasties yan cümleyi ana cümleyle yer değiştirmiş. Kabul edilemez bir şey. Burası da kabul edilemez bir şey.
Tamam mı? Ne oldu? Bandırma, Ceyhan. Ama while over the thousands of years of bilmem ne, over the thousands of dynasties changed over the thousands of many elements of life hardly, bak mesela şurada hardly fazladan gazlamış. Ne oldu? İşimiz tehlikeye girdi yani. Tamam mı? Yani bunlar önemli. Bak ana cümle, yan cümle. Hep derslerde bunları vurguladım. Doğu tarafı e, yan cümle olduğu için biz sarılı kısmı however'ın ya da yet'in içerisine almamız lazım. Çünkü coordinator'lar ve sentence connector'lar ana cümle işlerini alırlar. elli birdeyim. Material, bak, material found underwater are preserved differently from material found on land. So, bak şimdi bu bir coordinator, underwater archaeologist. Burası da cümlemin ana cümlesi. Coordinator tarafı ana cümle. Yani şeyi de verecek e, ana cümlenin, yani öznemiz ne? Underwater archaeology. Underwater archaeologists have to know how to deal with objects found underwater and the ones bilmem ne as they can easily harmed. Şimdi as'i so'yla yapabilirsiniz. Yani as'in içerisinde şu, ama şu cümleyi koymanız lazım. Altını yeşille koyduğum yer. Materials, buradaki they iki tarafın öznesi de aynı. Bu kabul edilemez bir şey. Çünkü yan cümlenin öznesi materials found underwater. Bu gitti. Çok karışık. Not to give harm to bilmem ne, hiç alakası yok. Underwater arkeoloji özne olmalı yani. Edirne'de var. Underwater archaeologists have to bilmem ne without damaging. Bak şu without'u da atlama yani. Direkt ben mesela bakar bakmaz soruya without'tan buldum yani. Without verebilecek başka preposition'ınız yok yani. Anlatabiliyor muyum? Without damaging. Al işte size Edirne doğru cevabınız yani. Çok abartıyorsunuz bu soruları. elli ikideyim. Achieving mutual understanding is not a trivial skill because most people are not taught how to communicate. Şimdi because'un muadili bir bağlaç olmalı as. Burada da as var. Even if gitti. But gitti. Because var.
Because'lu kısmın içerisinin olumsuz olduğunu fark etmişsinizdir herhalde. Burada are not var. Are not educated. Ama burada olumsuzluk yok. Bu da gitti. Burada are usually not good at. Bak burası da olumsuz. Ama şöyle bir şey var. Because'un içerisinde fiil varsa, yani bir eylemin karşılığını bir to be fiiliyle veremezsiniz yani. Gitmekle orada olmak ayrı şeylerdir. Yani burada eğer bir fiil varsa ki are taught'la var, o zaman siz bu cümleyi to be fiiliyle ee, karşılayamazsınız. Gitti. elli ikide doğru cevabım Adana oldu. elli üçteyim. Car makers are looking for ways to reusing metal and plastic parts instead of throwing them <coughs> away when a car is... Bak şimdi instead of burada belirleyici olabilir. Bağlaçları neticede değiştiremediğiniz için bağlaç üzerinden gitmek onun yerine o gibi bir kıyaslama yapısı var. Aradım ama yok aşağıda. Başka bir şekilde çözmüş demek ki. Yani instead of karşılayacak bir bağlaç var mı diye koydum. Bir işte Diyarbakır'da bir kıyaslama görür gibi oldum ama bilemedim. Bakmam lazım yani. Şimdi bakalım öznesi nedir? Cars makers are looking for ways of reusing metal and plastic parts instead of yerine throwing them away when a car is scrapped. Şimdi şurada bir zarf var. Bağlaçla gidince buldum galiba. Şuradaki before'u vermez. Bu gitsin. Burada da yok. Burada da yok. When a car is disregarded. Burada var. Burası doğru cevabımız. Yani evet, Diyarbakır ya. Başka, başka da bir yerde when yok yani. Bunların cevap anahtarını görmüyorum ben. Yanlış çözmüş o yani siz herhalde bir taraftan da çözdünüz çocuklar. Ee, online'daki arkadaşlar için söylüyorum. Ee, isim zikretmek istemiyorum şeyde kocam. Herhalde yanlış yok. Yanlış olursa uyarın beni. Yani ben şu anda cevaplarını göremiyorum yani soruların. Beni de şöyle eleştiriyorlar arkadaşlar.
E, on şey YouTube'dakiler cevabı bilince böyle ko- çözmek kolay diye cevabı şu anda görmüyorum ben yani. Hani bu söylememe o kadar çok insanları aldatmaya alışmış ki insanlar e, böyle bir antik kültürel şu anda cevapları görmüyorum yani. Hani çözüp gidiyorum. Yanlış çözmemişimdir diye düşünüyorum ama çözdüysem de zaten uyarın beni. E, bir baka yani sanmıyorum ki yanlış çözmüş olayım yani. Şimdi ama gene de bir şey varsa siz oradan takip ediyorsunuz zaten, bana yazın yani. elli dörtteyim. Şu anda bir taraftan da canlı yayın yapıyorum. Yani onun videolarını YouTube'daki arkadaşlar için söylüyorum. Zaten yanlış bir şey çözsem çocuklar beni uyarırlar yani. elli dörtteyim. Your friends have invited. Şimdi mesela bu bölümde şunu e, anlamanız lazım. Kaç kişi var? Etkileyen kim, etkilenen kim? Yani who'sa who, kime konuşmam gerekiyor? Ve what'ım ne? Yani bunu iyi anladığınız zaman bu soruları çok rahat ve vakit kaybetmeden çözersiniz. Your friends have invited you to a concert. Yani sizi bir yere davet ediyorlar. However, you have already made plans with your grandmother to go shopping for an upcoming special occasion. Gelmekte olan bir özel durum için grandmother'ınla shopping'e çıkıyor. So you tactfully declined their offer by saying. Şimdi bir şeyi de- decline, yani decline their offer. Şimdi burada tactfully olması falan çok bir şey ifade etmiyor. Yani genelde öğrenci, yani bana da mesela öğrencilerin sorduğu, yani sizin de sorduğunuz şey şu. Hocam tactfully yaptım. Ya öyle bir şey değil bu yani. Tactfully demese de aynı şeyi söyleyeceksin yani. Hani daha kibar, daha yani daha kibar deyince sanki küfür mü edecek kibar olmayanın da yani. Hani bunlar işin artık artistik kısmı. Yani tabii bu YouTube'daki hocalar da bunu çok pompalıyorlar. Baktım bir iki nasıl çözüyor. İşte bu tactfully çok önemli değil ya. Önemli önemli değil ya. Bir kere adamlar reddediyorsan özür dileyeceksin. Yani bunun kalıpları bu. Sure. As soon as I finish shopping, ya arkadaş gelmeyeceğim diyeceksin. Yani. Tamam mı? You decline their offer by saying. Olmaz. Bu bitti. Thanks for inviting guys, but I promised my grandma. Yani burada özür diliyor, teşekkür ediyor ama diyor. Bak bu tamam, bu çok yani. Çünkü bir refusal böyle olur. Önce teşekkür edersin ama deyip bağlarsın. I'd rather spend the day with my grandmother. Niye özür dilemedin? Yani bunun bir yöntemi var. Gitti. Yani tercih ederim. Bak bu da mesela tercih ederim. O yüzden it just doesn't sound formal. Yani bu abartı yani. Bunun tactful ile alakası yok. Bir adama reddediyorsan önce özrünü dilersin, kalıp böyle işler. I'm afraid I have, I'll have to pass. Mesela bu olabilir. Geçmek zorundayım yani öz. I promised my grandma that we had hang out together and then see a concert. Şimdi mesela şuradaki buraya kadar şu and see a concert demeseydi o doğru olabilirdi. Eklemeyeceksiniz de. Yani tamam, burada special bir occasion için alışverişe gidiyorsunuz ama bu special occasion'ın bir kere konser olduğunu bilmiyoruz. Tamam mı? Hemen akabinde olduğunu da bilmiyoruz. I can't believe my favorite singer is in town.
Ne diyorsun ya? Başka bir başka bir sorunun çık karışmış gibi yani. Bandırma doğru cevabımız. elli beş. Your friend is going to run in a marathon. Bir maratonda koşacak bak. It's doubtful if she can complete the race because she has recently been ill. Hasta. Now that she is feeling better, you want to encourage her. Sen onu cesaretlendireceksin. O zaman ne yapacaksın? You diye başlaman lazım. Yani good running is falan olmaz yani. Bir kere ona hitap etmen lazım. Some runners'la alakası yok. Yani böyle böyle işlemiyor işler, tamam mı? You have worked hard, yani yaşı olacak. Why don't you consider running next year? You don't have the courage. Zaten bu courage diyor. Don't have the courage olmaz yani. Cesaretlendir deyince don't denir mi? Ya Ceyhan ya Diyarbakır. Next maraton değil ki bu maratonda koş diyeceksin. elli beşte Ceyhan doğru cevabımız. elli altıdayım. One of your friends has asked you to check his project work before submitting it, but because of your own commitments, you lack the time to do it. You want to let him know about the situation without offending him, you say. Gene sen konuşuyorsun, karşıya konuşuyorsun ama e, ne yapacaksın işte? But var orada, bir kere reddedeceksin yani. Tamam mı? Yani ama işte kırmadan diyor yani. O kırmadan kısmen reddedeceğim. Bir reddetme kalıbı yani. Tamam mı? Ona göre dikkat edin yani. Yani but'lı bir şey koymanız lazım. Böyle böyle yapacaktım ama bak redler böyle olur. I wish you had given it bilmem ne ama bak but'lı bir şey yok. Burada bir but görüyorum. Burada bir but görüyorum. Reddetme kalıpları böyle olur. Yani önce özrünü dileyeceksin. Sonra da mevzuyu söyleyeceksin. Why don't you ask another friend to help? I wish I could help you but... Tamam. Ama başka bir arkadaşına sor da demiyor. Ya burada yorum bak yani. Böyle yorumlar da yapmıyorsunuz. Çünkü adam bu durumda senin değil. Ya bu durumu özetle diyor aslında yani. You say'i bu durumda ne dersin değil. İşte bir arkadaşa bunlar yoruma girer. Yani bak burada ne istiyorsa o kadarını söyleyeceksin, geçeceksin yani. Bu Türk işi değil yani. İngilizler böyle değil adam. Bir de bir başka bir arkadaş biz öyle. Ben gelemiyorum ama Ayşe'yi de bir arayayım. Belki Ayşe gelir falan. Böyle böyle düşünmez İngilizler yani. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden ne oldu? I really would like to help you but I'm really very busy. Ne güzel. Çünkü burada e, check his project because of your own commitments you lack the time. Bak burada zaman eksikliğin var. Bunu belirtmen lazım. Tamam mı? Really very busy. I wish I had. I'm very sorry. Bak özrünü de diledin. elli altıda Ceyhan doğru cevap. Umarım anlıyorsunuzdur yani. elli yedideyim.
You are walking on a crowded street. You are walking on a crowded street. Ne yapıyorsun? Bir e, caddede yürüyorsun. Kalabalık bir cadde. When suddenly you bump into a bump into ne demek? Rast gelmek. Run into, come across. A woman carrying several grocery bags and cause her to drop her groceries. Yani çanta taşı içerisinde bakkal malzemeleri var, düşürüyorsun all over the ground. You feel terrible for the accident and say. Bir kere özür dileyeceksin. Değil mi bak kadın ya, bu bir özür kalıbı yani. Yani hey lady. Yani ya excuse me ya sorry, I'm sorry. Özür kalıbı böyle olur. Diğerlerine hiç bak. Why would I help with those? Allah'ın canını almasın yani. Sen yoksun bir kere mevzuda. But that shop should offer. Senin oradaki bakkalla ne alakan var yani? Yani mevzunun, öznenin shop olmasını gerektirecek bir durum yok yani. I'm sorry. Üzgünüm. Cuk oturdu yani. Tamam mı? Here let me help you. Ka- kadına konuşuyorsun. İçinde you da olacak. elli yedide Edirne doğru cevabınız. Gayet de güzel gittik yani. elli sekizde ne olacak bakalım. elli sekizdeyim. Bu arada herhalde şu ana kadar yanlışım çıkmamış ki kimse, kimse yazmadı herhalde, yok yani. Kontrol ettiler çocuklar. elli sekizdeyim. You go to a restaurant for lunch. Öğlen yemeği için. And pay with your credit card. Kredi kartını ödedin. When you check your bank statement later on, you realize the cashier has charged you more than your account bill. So you call the restaurant. Şimdi ne oldu? Mevzu bak şu kadar net. Ödediğin şurası. You ana cümleyi bulun yani. You realize the cashier has charged you more than your actual bill. Yani bunun bunu vurgulaman lazım. Yani metnin en önemli cümlesi bu bence yani. Tamam, ona göre gitmeniz lazım. Şimdi ne oldu? Your waiter charged me. Waiter nereden çıktı? Özne uydurmuyoruz. Gitti. I've just realized that I pay more than the bill by mistake. Have you ever thought?
Şimdi bak, burada önemli olan şu işte özneye. When you check the cashier has, bak sen yanlış ödememişsin. Bak bunlar çok önemli. Sen yanlış ödememişsin. İşi yapan sen değilsin. Burada öznen cashier, yani <coughs> kasiyer senden fazla almış. Bunlar önemli. Yoksa bu da oluyor. Bak bu önemli bir şey, tamam mı? There has been a mistake with my bill. Would it be possible to check it and give me a refund? Bak gördün mü? Özne özne belirtmedim. Olabilir yani. Buymuş gibi görünüyor ama bir bakayım diğerlerine de. I'm busy with too many things. Ama I don't remember his name. Adım adı hiç bahsetmedi. Gördünüz mü? Yani siz yanlış ödemediniz. Burada burada da söylüyor işte. Fazla ödedim. Bu çeldirici mesela. Yeni fark ettim ki diyor. İşte şey yaptınız. Ayrıca zaten bak. When you check your bank statement later on, ya daha sonra, just demek değil yani. Şimdi siz bunları e, öyle sanıyorsunuz ama just az önce, daha sonra diyor. Later on daha sonraki mesafe. Yani, yani o yüzden size diyorum zarf eklemeyin, onu eklemeyin, bunu eklemeyin falan diye. Ceyhan doğru cevabımız. Şimdi ne oldu? E, bunun bundan bakayım şunları sonraya alsam. E, bir çevirilerimiz mi kaldı? Evet, bir ara vereyim arkadaşlar. Çünkü bunlar önemli. Yarım saat olmuş, yeter yani. Bir ara veriyorum, ondan sonra devam edeceğiz. Ben de bu canlı yayını biraz uzatayım. Çünkü kısa tutmuştum.